Evet selam. Bugün yüz on dört S P ikinin incelemesi var. Hemen öncelikle ben donanımlarını göstermek istiyorum. Ben donanımlarını bu şekilde kullanıyorum ve böyle tavsiye ediyorum. Gereçlerimizde ekstra bir şey yok. Sarf malzemelerinde ekstra bir şey yok. Ben donanımları sadece böyle göstermek istedim. Hemen maçlarımıza ve ben yüz on dört S P hakkındaki düşüncelerime geçmeden önce tankımızın zırh incelemesine bakalım beraber. Şöyle gelelim. Sonra S P ikinin zırhını açalım ve bakalım. Şu an S-Kong'la bakıyorum ve deliş arttırıcı kullanmıyorum. Yani deliş arttırıcı kullanmayan ve aslında gold delişi çok iyi olmayan ka-, tanklara karşı yüz on dört S P ikinin zırhını gördüğünüz A P mermiye karşı. Yanına da altmış T P ve E yüzü koydum. Çünkü bence güzel rakipler oldular böyle üçlü olarak baktığımızda. Gold mermiye geçtim şu an fark ettiyseniz. Ön üstünden kolaylıkla yiyor. Topunun altından o matletin etrafındaki yerden yiyor bu arada. Ne kadar böyle yemiyormuş gibi gözükse de ufak bir renk geçişi var ama oradan eğer denk gelirse hasar yiyor gördüğünüz gibi. Gold mermi ile diğer tankların zırhına bakınca E yüzün zaten bildiğiniz gibi deliş arttırıcı kullanmasınız bile yanaklarının çok rahat yediğini, altmış T P'nin kafasının burada en güçlü olduğunu, S-Kong'la baktığımızda yüz on dört S P ikinin düz bakınca suratından yemediğini ama sağından solundan yediğini görüyorsunuz. Şimdi ise deliş arttırıcılı bir E beşte bakıyoruz ve bakın Gold mermiye geçince kulesinin ne-, böyle bir anda yok olduğunu görüyorsunuz. E yüz aynı, altmış T P aynı. Burada değişen herhangi bir şey olmuyor tanklara karşı bakınca. Ama yüz on dört S P ikinin suratından çok kolay şekilde gold mermileri yediğini görüyorsunuz. Özellikle deliş arttırıcıyla bakan bir ağır tank olduğunu unutmayın. altmış T P hala yemiyor. E yüz zaten yemeye devam ediyor. Ve bu arada fark ettiyseniz A P mermiyle bakınca ön üstünde yediğini gördük. Burada kafamızı birazcık böyle sağa çevirince yememeye başlıyor yanak tarafları ama bu çok etkili bir şey değil. Bir de hull down'a geçelim. Hull down'dayken yine E beşte bakıyorum. Gold'la bakıyorum. Suratının yemediğini, bu arada S P iki şu an beni vurabiliyor. Hani ben topumu indirmemişim ama şu an beni vurabiliyor S P iki. Ama yine de böyle çok güvenilir bir kafa zırhı olmadığını S P ikinin Gold mermiyle bakınca görüyorsunuz. Bakın o yanak tarafları birazcık geçişli oluyor ve deliş arttırıcı kullanmayan bir ağır tank sizi delemez o açıdan gerçekten de. Ama deliş arttırıcı kullanan bir ağır tank o yanak taraflarındaki o çıkıntılardan sizi delebiliyor ve aynı zamanda bir T D ile baktığınızda o çıkıntılar çok daha rahat gözüküyor ama suratından yemediğini en azından full hulldown'dan geçince görüyorsunuz. E yüz hala yemeye devam ediyordu, altmış T P hala yememeye devam ediyordu. Bu üç tankı karşılaştırmak istedim çünkü ikisinin de birbirine benzeyen çok güzel özellikleri var. İkisi de böyle super heavy olarak geçiyor. İkisi de kodumu oturtan ve aynı zamanda zurnamsı bir topu olan tank olduğu için ben bu üç tankı burada almak istedim, size göstermek istedim diyorum. Şimdi ise maçlarımıza geçelim. Oo, Enderler kitabı. Normalde ben inceleme videolarında size daha çok böyle tankı gösteren replayler alırım. Bu maç öyle bir şey değil. Bu tamamen böyle inanılmaz salakça, benim böyle daha ayılamadığım <laughs> bir maç. Sırf komik olduğu için koydum. Diğer iki maç, yani merak ediyorsunuz eğer ge-, gerçekten tankı öğrenmek istiyorsanız ikinci ve üçüncü maça geçebilirsiniz diyorum. Şimdi S P ikinin nasıl özellikleri var? altı yüz yirmi vuran bir alfanız var. Topunuz yedi derece eğiliyor ve maksimum hızınız otuz iki. En basit ve en kaba özellikleri bunlardı. Şimdi yüz on dört S P ikiyi ben neden E yüz ile, e, bu arada E yüzün büyük topuyla, yani altı yüz altmış vuran topuyla karşılaştırıyoruz. Bir de altmış T P'miz var. O da altı yüz otuz mu neydi, öyle bir şeydi.
Bu toplar birbirine çok benziyorlar. Hem böyle alfa, özellikle böyle sadece alfasını ve böyle dört gun, yani Türkçe olarak baktığınızda saçma toplar, böyle gemi topları gibi örnek verebilirim. Çok fazla mantıklı toplar değiller. Ama yüz on dört S P iki bu üç tank arasında topunun en mantıklı olduğu, hatta altı yüz otuz alfasına rağmen gerçekten, pardon altı yüz yirmi alfasına rağmen gerçekten böyle çok e, bu alfaya kıyasla çok isabetli bir topu olduğunu söyleyebilirim. Hani evet, mükemmel bir topu yok ama özellikle altmış T P ve E yüzün o büyük topuna göre kıyasladığınızda bu tankın topu inanılmaz güzel kalıyor. Bu topu beğendiğimi söyleyebilirim alfasına göre. Hareketliliğine gelecek olursak da çok böyle bayağı bir hareketliliği yok. E yüzden daha iyi. altmış T P'nin hareketliliğine benziyor ama altmış T P'nin maksimum hızları özellikle o dişli yağlar yüzünden çok daha hızlı. Ama hareketlilik olarak üç tank arasında kıyaslarsak altmış T P ile hareketlilik olarak aynı. E yüzden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Zırh konusuna girince zaten eğitim odasına yeterince gösterdiğimi düşünüyorum. Hem yan zırhını hem kafa zırhını. E yüzün zırhı kuvvetli, evet, ama kullanmasını bilirsiniz. Yani sürekli E yüzün kulesiyle hep açı vermeniz gerekecek. Açı vermezseniz E yüzde bir şeyler sektiremezsiniz. altmış T P'nin kafası dümdüz baktığında çok güçlü bir kafası var. Gövde üst olarak baktığımızda E yüz bu üçlü arasında en iyisi. altmış T P'nin ön üstü daha kolay delinebiliyor olsa da altmış T P'nin ön üstü çok eğimli olduğu için böyle gir çıklarda veya böyle hareketli halde bak mesela bakın tankınız rakipteki altmış T P gördünüz değil mi? Kendini birazcık geri aldı atış etmek için ve geri alırken tankı sallandı. Tankı sallanırken benim nasıl onu delemedim, evet eşekliğim var ama sonuçta delemediğimi görüyorsunuz. S P ikide öyle bir şey yok. Eğer karşınızdaki ağır tank deri çarpıcı kullanıyorsa sizi ön üstten çok kolay delebiliyor. <laughs> Sizi çok kolay ön üstten delebiliyor. Eğer karşınızdaki bir T D ise sizi ön üstten çok kolay delebiliyor. Eğer karşınızdaki ağır tank bir deri çarpıcı kullanmıyorsa düz durduğunuzda sizi delemez. Mediumlar zaten delemiyor. Evet, ama burada deri çarpıcı kullanan ağır tanklar ve T D'lere karşı ön üstünüz oldukça zayıf olduğunu söylemem gerekiyor. Kafa zırhına gelince, kafa zırhına gelecek olursak ise kafa zırhı altmış T P'nin bu üçlü arasında net şekilde en iyisi. Zaten altmış T P normalde de kafa zırhı çok iyi ama S P ikinin kafa zırhı son güncellemede bildiğiniz üzere bir buff almıştı. Bu buff yetmiş mi? Ben ilk başta oynarken yetmiş gibi galiba hani bir şeyler sektiriyordum. Hani bu etki ediyordur diye düşünüyordum. Aslında sadece hull down pozisyonlarında etki ettiğini söylemem gerekiyor. Önceden S P iki hull down'dayken de karşısındaki eğer ağır tank bir deri çarpıcı kullanan ağır tanksa hull down'dayken de yiyordu. Evet, çok böyle her atışı içine almasa da yine de hasar yiyordu. Şimdi ise hull down'la tam suratından yemeyen bir tank haline gelmiş. Ama ben yine de kesinlikle tankımızın zırhını yeterli bulmuyorum. Özellikle böyle iki bin yedi yüz canı olan, böyle altı yüz yirmi vuran, böyle super heavy olarak geçen, böyle altmış T P'lerle kıyaslanan, E yüz ile kıyaslanan, böyle V K yetmiş iki ile kıyaslanan bir tank olduğu için ben bu tankın zırhını kesinlikle beğenmiyorum ve bu üç tank arasında kıyaslamak gerekirse altmış T P'yi kafa zırhında birinci sıraya koyarım, E yüzü ikiye koyarım. Çünkü E yüz evet kolay hasar yiyor suratından ama eğer siz tankınızın yani E yüzünüzün Sektirmesini biliyorsanız, açı vermesini biliyorsanız bence S P ikiden çok daha efektif bir hale geliyor. Çünkü S P ikide sektirmek istiyorsanız dümdüz bakmanız gerekiyor rakibe. Çünkü hani E yüz gibi kafayı böyle çapraz tuttuğunuzda sektirecek kafanız yok. Çünkü bakın mesela şu an kafamız çapraz. Şöyle yaklaştıralım. Biz böyle kafamızı çapraz tuttuğumuz zaman ne oluyor? Burası zaten zayıf nokta ve siz bu zayıf noktayı rakibe dümdüz yapıyorsunuz. Evet, artık şuranızdan hiç yemiyorsunuz ama burası kabak gibi açılıyor ve yan tarafından da yiyorsunuz. Yani siz yüz on dört S P iki ile rakibe sürekli dik bakmanız gerekiyor. E dik bakınca da böyle yeteri kadar zırhı yok. Evet, mediumlara karşı çok kuvvetli bir zırhı olabilir kafa zırhında. Deri şartlayıcı kullanmayan ağır tanklara karşı çok kuvvetli bir kafa zırhı olabilir. Evet, ama bu oyunda birçok kişi DAGLIFE izliyor ve birçok kişi ağır tanklara deri şartlayıcı kullanması gerektiğini biliyor. Birçok kişi bu oyunda T D oynuyor. Zaten bu maçı özellikle aldım. Karşı Grey bizim kafamızı kevgire çevirecek. Bu yüzden aldım. Yani T D'lere karşı zaten zayıfsınız. Bir de deri şartlayıcı kullanan ağır tanklara karşı durduğunuzda daha da zayıf hale geliyor kuleniz. E sürekli düz bakmanız gerekiyor. Düz baktığında yanaklarından yiyorsunuz, suratınızdan yiyorsunuz. Yani sürekli bir hull down'a geçmeniz lazım. Hull down'a geçince de evet, ağır tanklar sizi suratınızdan denemese de o eğitim odasında gördüğünüz ufak açıklıklardan yiyorsunuz. T D'ler siz full hull down'dayken yine deliyorlar sizi. Bu önemli bir detay. Bu da ister istemez eğer karşınızda bir T D varsa veya oyunda bir T D varsa, ki biliyorsunuz bu oyunda nedense herkes T D oynamayı çok seviyor. Her maç ikişer üçer tane T D görüyoruz ne yazık ki. Yani sizin bir anda oyundan düşmenize vesile olacaktır bu. Karşınızda deri şartı kullanan bir ağır tank olmaması için dua etmeniz lazım. Oynadığınız oyundaki T D illaki olacak. Yani her oyunda T D var artık ne yazık ki. T D ile, e, karşı karşıya gelmemek için dua etmeniz gerekecek. Eğer bu durumları birleştirerek oyun çıkartırsanız, yani öyle bir şey diyelim. Mesela ne oldu? Karşıda deri şartı kullanan ağır tank yok. Güzel. Karşıda T D var ama size bakmıyor veya T D yok. O zaman tank çok iyi. Evet, zırhını falan çok iyi kullanabiliyorsunuz. Topunun altı yüz yirmi alfasını ve mantıklı mantıklı vurabiliyorsunuz. Rakibe güzel atışlar yapabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Evet, ama bu hani bu, sırf bu anı kollamanız gerekiyor. E siz iki bin yedi yüz canlı kocaman bir tanksınız. Bir de böyle süper heavy'siniz. Sürekli önde oynamanız gerekiyor. Önde oynamak gerekiyor ve önde oynadığınızda da karşınıza sürekli bu T D'ler ve ağır tanklar çıkıyor. Çünkü mesela siz bu tankın kafa zırhı bu arada mediumlara karşı çok etkili demiştik. Bu arada bakın blind'ımız girmiş. Tankımızın zırhı mediumlara karşı çok etkili demiştik ama bu tankın hareketliliği öyle mükemmel bir hareketlilik değil. Ve aynı zamanda maksimumuz da oldukça kısıtlı. Videonun başında söylemiştim. Yani bu tankı alıp bir medium tarafına götüremezsiniz kolaylıkla. Yani sürekli inatla ağır tank tarafında oynamanız gerekiyor. Böyle hull down'lara geçmeniz gerekiyor. E bu durumlarda da sizi kesinlikle zırhı tatmin etmeyecektir, üzecektir. Bunu söyleyebilirim. Peki yüz on dört S P ikinin elle tutulur yanı yok mu? Var. Gerçekten bu topunun mantıklı. Hani altı yüz yirmi vuran ve gerçekten bu kadar mantıklı topa sahip olan bir ağır tank ben bilmiyorum seviye onda. Hani V K yetmiş iki var, E yüz var, altmış T P var. Hani artık M dört elli dördü almayacağım. O alfası bayağı düştü. Bu üç tank geldi aklıma direkt. Toplam bunlar dört oluyor galiba. Tam hatırlayamıyorum şu an başka bir şey var mı ama bu dörtlü arasında topunun en mantıklı tank olduğunu söyleyebilirim. Sırf topunun mantıklığı yüzünden bile oynanabilir mi? Yani kişiden kişiye göre değişir. Zaten bir sonraki maçlara ben size bu tankın topunun ne kadar mantıklı bir topa sahip olduğunu göstereceğim. Şöyle takım skorunu gösterelim. Şöyle en sonunda bütün takımı gösterelim ve diğer maçımıza geçelim. Mesela şöyle durumlarda bu tank gerçekten çok güçlü. Normandiya map'i geldi. Orta tarafa gideceksiniz. Yani aslında Normandiya map'inde bir ağır tank tarafı, bir medium tank tarafı diğer map'ler gibi spesifik olarak ayrılmıyor. Evet, sağ taraf ağır tank tarafı ama birçok ağır tank bildiğiniz üzere ortada oynuyor. Uçak tarafında, değirmen tarafında, değirmen altında, işte çıkartma tarafında. Herkes o taraflarda oynuyor. Ve bu durumda karşınıza gelecek olan mediumlarla çok fazla sık gelirsiniz. Yani mesela Normandiya map'inde karşımızda mesela rakipte ne var? Patton var değil mi? Sonra Sheridan var. Ve bu tanklar bizim şu an karşımıza girebilir. Böyle durumlarda yüz on dört S P ikinin zırhını çok da güzel kullanırsınız. Evet. Ama işte böyle önemli yerleri sürekli kollamanız lazım. Böyle özel durumları kollamanız, beklemeniz lazım. Bu durumları kendinize yaratmanız lazım. Bu durum, yani bu durumlar da öyle sürekli denk gelen şeyler değil. Topu mantıklı demiştim ama gördüğünüz gibi altı yüz yirmi vuran tanka göre mantıklı.
Eskici ne ya? Ben neden video çekerken geliyorsunuz sürekli abi, hadi ya. Tamam, ekmek parası da abi, hani video çekiyorum, benimki de ekmek parası, hadi. <laughs> Git artık ya lütfen.
Üzerine basa basa böyle altı yüz yirmilik bir topa göre mantık deme sebebim buydu. Bu tanktan bir E beş topu, bir iki yüz on beş B topu, işte bir V K doksan topu beklemeyin bu toptan. Yani dediğim gibi bu diğer tanklara göre çok daha mantıklı ama mükemmel bir top değil. Dediğim gibi bu durumlarda iş yapar. Karşınıza bir böyle Patton varsa bu map geldiğinde mesela şu an Patton benim suratımdan ve aynı zamanda eğitim odasından gördüğünüz o çıkıntılardan asla delemiyor şu an Patton beni. Ama birazcık overpeek yaptığı zaman kocaman ön altın burada çok rahat şekilde görebilir. Bakın arayıp arayıp duruyor, arayıp arayıp duruyor ve burada benden altı yüz elli sekiz yiyor. Hani mediumlara karşı evet zırhlı ama sadece mediumlara karşı zırhlısınız veya böyle deri şartlarcı kullanmayan ağır tanklara karşı zırhlısınız. Tankınızın aynı zamanda bir de boyu çok büyük olduğu için hem kafası çok uzun hem gövdesi çok uzun. Bir yerlere saklaması kolay değil bu tankı. O yüzden yani artık anladığınız üzere ben bu tankı birçok kişiye tavsiye etmiyorum. Yani ilk başta bu tankı birazcık böyle güncelleme sonrasında özellikle hull down'da bayağı iyi sektirdiğim için artık böyle deri arttırıcı olan ağır tanklara karşı da sektirebileceğimi düşünmüştüm. Ama öyle olmuyormuş. Evet, T D'lerden yemeği bekliyordum. Aldığı buff öyle mükemmel, yüksek, böyle iki yüz milimden işte üç yüz milimden üç yüz kırka falan çıkarmadı. Ama yine de bir şeyler ümit etmiştim. Çünkü bu tank gerçekten zayıftı. Şu an hala zayıf bir tank olduğunu düşünüyorum. Aldığı buff kesinlikle yeterli olmamış. Böyle bakın iki yüz altmış sekiz hem bana alttan bakıyor. Ben hem iki yüz altmış sekize yukarıdan bakıyorum. Hem hull down'dayım. Böyle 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 durumlar, böyle spesifikler böyle birleşip zincir olup anca öyle rakipten sektirebiliyorsunuz. O yüzden o adam bana hit atmak yerine, ki orada bina Bena hit atsa yine delemeyecekti. Hash atmayı tercih etti. Çünkü dediğim gibi ben ona yukarıdan bakıyorum. iki yüz altmış sekiz çok aşağıda. Full hull down'dayım. Böyle durumlarda ancak böyle delinmez bir kuleye sahip oluyorsunuz. Eğer daha böyle zırhlı ve super heavy, hani bu mentaliteye uyan ama sektiren bir tank istiyorsanız bence altmış T P daha mantıklı. Bir an dedim acaba altmış T P'nin topu çok zor. Evet bakın altmış T P'nin topu çok kötü abi. Yani yakın mesafe, uzak mesafe asla affetmez. Her türlü noktada sizi yarı yolda <laughs> bırakır. Ne bir başarısızlık abidesi gerçekten altmış T P'nin topu ama en azından kafasının çok güçlü olduğunu biliyorsunuz. Bir de yetmezmiş gibi bu tankın kupolası var. Böyle eğer karşınız eğitim odasında zaten gördünüz ve iki tankın diğer, diğer iki tankın da kupolasına sıktım. altmış T P'nin kupolasının çok küçük olduğunu, E yüzün çok daha küçük olduğunu gördünüz ama S P ikinin kupolası hem büyük hem de kocaman. Yani hepsi aynı şekilde gerçi ama mesela bakın şu atış. Bu atışı altmış T P'li yapmanız var ya, hani yaparsınız evet ama beş saat beklemeniz lazım veya beş saat bekleseniz de bu atış tutmaz. E yüzde bu atış yapmak için beş saat beklemeniz lazım. yüz on dört S P iki öyle değil. Bu diğer tanklara kıyasla yarı zamanını bekleyip neredeyse aynı olan alfanızı kullanabiliyorsunuz ama ben tankı yine beğenmedim. Bu tank bence yine zayıftır. Olmuyor abi, yani bu tanka gerçekten güçlü bir kafa zırhı lazım. Yani bir kere normal A P mermiyle gövde üstünden delinen ağır tank olmaz. Hani bir E beş bakıyor bu tanka ve E beş ön üstünden çok rahat delebiliyor. altmış T P'nin ön üst zırhı daha zayıf olmasına rağmen açı sayesinde en azından normal mermileri yemiyor. Yani hem gövde zırhı zayıf hem kule zırhı zayıf. Evet topu mantıklı, güzel. Evet bunu birçok kere söyledim ama yeterli değil. Yani sırf altı yüz yirmi vuruyor ve altı yüz yirmi alfasını mantıklı şekilde rakibi tutturabiliyor diye ben bu tankı almam. Zaten daha önce hiç markete gold'la gelmedi. Ya yakın zamanda gelir veya işte şu an Kasım ayına girmek üzereyiz. Kasım ayında sonra şey var. Kara Cuma var Kasım ayının son haftası. Sonrasında işte yılbaşı var. Yani güncel bir inceleme çekmek istedim özellikle. Aynı zamanda Discord'dan size, Discord banlanmadan önce size oylama açmıştım. Ee, oradan siz bu tankı çekmemi istediniz. Bundan sonra oylamaları Discord açılana kadar umarım açılır. WhatsApp'tan yapacağım. Ee, o yüzden WhatsApp topluluğuna katılmayı unutmayın diyorum. Burada yüz on dört S P ikinin incelemesini bitiriyorum ve görüşürüz.